Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun sevgili arkadaşlar. Bugün yeni bir üniteyle birlikteyiz. Kitâbü's-Salât, namaz kitabı. Şurutu vücubiha, namazın farz olmasının şartları. Evet, neden vücub kelimesini farz diye tercüme ettik? Çünkü sevgili arkadaşlar, Hanefilere göre vücub kelimesi farz anlamına gelmektedir. Diğer mezheplerde vücub e, farz anlamına geliyor ancak Hanefiler vacip kelimesini hem farz hem vacip için kullandıklarından özellikle farz diye tercüme ettik. Şurutu vücubiha, namazın farzlarının, yani bir kimseye vacip olmasının, farz olmasının şartları nelerdir? Yüşteratu li fardiyetiha, namazın farziyeti için şarttır. Selâsetu eşyâe, üç şey farzdır. El İslamu, Müslüman olmak, vel buluğu, bali olmak, ergen olmak, vel aklu, akıllı olmak. Ve tu'maru biha el evladu li seb'i sinine. Ve tu'maru, emredilir, biha, namazla, el evladu, çocuklar, li seb'i sinine, yedi yaşına geldiklerinde. Ve tudrabu aleyha li aşrin bi yedin la bi haşebetin. Evet, on yaşına geldikleri halde e, talimatlara uyarak namazlarını kılmıyorlarsa bu durumda sevgili arkadaşlar ve tudrabu, canlarını yakmak için, tedip için, yani yoksa işkence etmek için değil. Ve tudrabu aleyha, namazı kılmadıkları için canları yakılır. Li aşrin, on yaşına geldiklerinde, biyedin, el ile, la bi haşebetin, sopayla, değnekle, tahtayla değil. Niye sevgili arkadaşlar? Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Amr bin el-As radıyallahu anh sahih rivayetle rivayet ediyor ve diyor ki: Muru evlâdekum ve hum ebnâ'u seb'i sinîne. Çocuklarınız yedi yaşına geldiğinde onlara namaz kılmayı emredin. Yani talim edin, öğretin. Vadribuhum ve hum ebnâ'u aşrin. Onlar on yaşına geldikleri halde hala kılmıyorlarsa onları te'dip edin buyuruyor. Evet sevgili arkadaşlar, sebebuha ve meta tecibu. Namazın sebebi, yani hangi vakitlerde farz olacağı hususuna gelince. Ve esbabuha evkatuha. Namazın sebebi, farz olmasının sebebi vaktin girmesidir. Vakit girdiği zaman namaz farz olur. Namaz vakti girmemişse o namaz farz değildir. Evet. Ve tecibu bi evvelil vakti vücuben muvessa'an.
Namazın ilk vakti girdiği andan itibaren, yani öğlen namazının ezanlarının okunmasıyla birlikte örneğin öğlen namazının kılınması Müslüman, akil, baliğ olan kimseye farz olur. Fakat bu farziyet nasıldır? Vücuben muvessa'an. Geniş vakitli bir farz olarak ona farz olur. Bu ne demek? Sevgili arkadaşlar, e, yani vacipleri üçe ayırıyor İslam alimlerimiz vakit bakımından, yapılacağı vakit bakımından muvessa, mudayyak ve zü'ş-şebeheyn. Muvessa yani kendi vakti içerisinde kendi cinsinden başka bir ibadetin yapılmasına müsaade edecek kadar geniş olan. Mesela namaz. Namaz nedir? Öğlen namazının ezanı okununca hemen namazı kılmak zorunda değiliz. Nafile kılabiliriz, kaza kılabiliriz. Dolayısıyla kendi cinsinden diğer namazların da kılınmasına müsaade ettiği için vakit buna müvessa yani geniş vakit denilmiş. Mudayyak olan e, nedir sevgili arkadaşlar? Ramazan orucudur. Yani Ramazan orucu hilal görüldü mü artık siz gündüzleyin ancak Ramazan'a niyet edebilirsiniz. Kazaya yahut da nafileye niyet etmiş olsanız bile e, tutmuş olduğunuz oruçlar Ramazan hükmündedir. Dolayısıyla mudayyak deniliyor. Vakti dar. E, evet sevgili arkadaşlar. Şimdi evkatus salâ, namazın vakitlerine bir bakalım. Vel evkatu hamsetun. Namazın vakitleri beştir. Sabah namazı, öğle namazı, ikindi namazı, akşam ve yatsı namazı olmak üzere. Şimdi sabah namazının vaktine bakalım. Vaktu subhi, sabah namazının vakti ne zaman başlar? Min tulu'il fecri sadiki. Fecr-i sadığın doğmasından itibaren başlar. Fecr-i sadık nedir sevgili arkadaşlar? İki türlü fecir var. Fecr-i sadık ve fecr-i kazip. Yani fecr-i sadığın olmasından daha evvel yalancı bir fecir, yani yalancı bir sabah vakti olur. Bunun alameti doğudan batıya doğru uzanan düz bir çizgi halinde bir aydınlığın meydana gelmesidir. Fecr-i sadık yani doğru olan sabah vakti ise, sabah namazının vakti ise kuzey güney istikametinde bir aydınlığın ortaya çıkıp karanlığı, gecenin karanlığını batıya doğru kovması haline denir. Evet, min tulu'il fecri sadiki ila kubeyli tulu'iş şemsi. Güneşin doğmasından biraz öncesine kadar bu vakit devam eder. Ve vaktu zuhri, öğlen namazının vakti ise değerli öğrenciler, Min zevali şemsi, güneşin zevalinden itibaren. Evet, önce zeval nedir ona bakalım. Sevgili arkadaşlar, güneşin e, tam tepede olması e, istiva halidir. İstiva halidir. Güneşin tam tepede oturması, durmasına istiva denir. Zeval ise güneşin e, semanın tam ortasından batıya doğru kaymasına, e, kaymaya başlamasına zeval denir. Dolayısıyla öğlen namazı ne zaman başlar? Güneş tam tepedeyken değil, güneş tam tepeden batıya doğru kaymaya başladığı andan itibaren öğlen namazının vakti başlamış olur. Ne zamana kadar? İlâ en yasira zillu kulli şeyin misleyhi ev mislehu. Evet. Ee, nereye kadar? İlâ en yasira olmaya kadar. Zillu kulli şeyin, her bir şeyin gölgesi olmaya kadar, mislehi iki misli olmaya kadar. Ev mislehu ya da bir misli olmaya kadar. Bu ne demek? Yani Hanefi mezhebi içerisinde ikindi namazının vakti hususunda ihtilaf edilmiş. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh bir cismin gölgesi iki misli oluncaya kadar öğlen namazının vakti devam eder buyururken İmameyn Hazretleri Rıdvanullahi rahmetullahi aleyhima, Allah onlardan razı olsun. Onlar da hayır, güneşin zevalinden itibaren öğlen namazının vakti bir her şeyin gölgesinin bir misli olmasına kadar devam eder e, demişler. Burada bir ihtilaf oluşmuş. Bu ihtilaftan da faydalanabiliriz. Şöyle ki, alışkanlık haline getirmemek kaydıyla öğlen namazını vaktinde kılamamış olan birisi, ikindi namazının ezanlarıyla birlikte öğleyi kılamadığını hatırlayan birisi bunu alışkanlık haline getirmemek kaydıyla İmam-ı Azam'ın fetvasına göre ne yapabilir? Hemen önce öğlen namazının farzını vakit geçirmeden kılıp arkasından o gün ikin, e, her şeyin gölgesi iki misli oluncaya kadar. Neden? Çünkü e, kendisi öğle namazını ne zaman kıldı? E, bir misli olunca kıldı. Bir misli olduğu halde, ikindi namazının vakti girdiği halde kıldı. O zaman ne yapmalıdır? E, iki misli ol, olması anına kadar beklemelidir ki fetvalar arasında telfik söz konusu olmasın sevgili öğrenciler. Evet, e, burada muteber olan görüş e, İmam-ı Azam'ın görüşü değil, sahibeynin yani İmam-ı Azam'ın iki büyük talebesi İmam Yusuf ve İmam Muhammed'in görüşüne göredir. Yani öğle namazı demek ki zevalden itibaren başlıyor. Her cismin e, gölgesi e, artık ölçümü hangisiyle yapıyorsak bir misli oluncaya kadar devam eder. Ondan sonra iki namazın vakti girer. Sive zillil istivai. Güneşin tam tepe noktasında bulunduğu sırada da aslında ne vardır? Her cismin az da olsa bir gölgesi vardır. Sevgili arkadaşlar, buna fey'i zeval denir. Fey'i zeval denir. Evet. Vahtara sani Ve ihtâra sâniye et-Tahaviyyu. İmam Tahavi Hazretleri ikincisini tercih etmişlerdir. Ve huve kavlu sahibeyni, yani bir misli olmasına, e, güneş e, her bir her bir cismin gölgesinin bir misli olmasına kadar öğle namazının devam etmesi fetvasına e, aynen sahibeyn gibi İmam Tahavi de tercih etmiş sevgili arkadaşlar. Ve vaktul asri, ikindi namazının vakti min ibtidai ziyadeti alel misli evil misleyni. Evet, ikindi namazının vakti de İmam-ı Azam'a göre e, her cismin gölgesinin iki misli olmasından artması, yani iki mislini aşması. İmam Yusuf'a göre, İmam Muhammed'e göre, İmam Tahavi'ye göre ve diğer mezheplere göre sevgili arkadaşlar bir mislini aşmasıyla birlikte ikindi namazının vakti başlamış olur. İlâ gurubi şemsi, güneşin batmasına kadar da bu vakit devam eder. Vel mağribu, akşam namazının vakti, vel mağribi, akşam namazının vakti minhu, yani bir e, cismin gölgesinin e, fetvaya göre söyleyelim, kabul edilen fetvaya göre bir mislini aşmasında, güneşin batmasından sonra, özür diliyorum, e, güneşin batmasından sonra akşam namazı başlar. İlâ gurubi şefaki el ahmeri e, alel müfta bihi, e, fetvaya asıl olan görüşe göre şafak, e, şafaktaki, ufuktaki kırmızılığın gitmesi anına kadar, kaybolması anına kadar devam eder sevgili arkadaşlar. Bu konuda da yine imamlar arasında ihtilaf edilmiş. İmam-ı Azam e, rahmetullahi aleyh e, kırmızılık değil beyazlık esas alınır demiş. İmameyn ise e, kırmızılık yani kızıllık e, dikkate alınır demiş fetvada ona göre. Vel işâi vel vitri, yatsı ve e, vitir namazının vaktine gelince minhu, yani e, kızıllığın kaybolmasından itibaren, batıda güneşin kızıllığının kaybolmasından sonra, yani akşam namazının vakti, vaktinin çıkmasından sonra başlar. İle subhi, sabah namazının vaktine yani fecr sadığa kadar devam eder. Ve la tukaddemul vitru alel işâi littertibil lazimi, lazım olan tertibe göre akşam yatsı namazı kılınmadan vitir kılınmamalıdır sevgili öğrenciler.
Evet. Ve men lem yecid vaktehuma lem yecibe aleyhi. Evet. Bazı bölgelerde e, güneş batıyor, çok fazla bir vakit geçmeden yeniden güneşin doğduğunu duyuyoruz. Dolayısıyla burada akşamın e, akşam namazını kılmaya belki vakit var ama yatsı namazının vakti girmiyor. Hatta sabah namazının vakti girmiyor. Dolayısıyla böyle yerlerde e, vakit girmediği için, vakit neydi? Farz olmasının sebebiydi, şartıydı. E, vakit girmediği için sevgili arkadaşlar e, bu bölgelerde yaşayan kimselere namaz vacip olmaz Hanefi mezhebine göre. Ancak İmam-ı Şafii Hazretlerinin e, böyle yerlerde de namaz takdir edilir. Yani e, namazın vakti yakın bölgelerdeki namazın girdiği yerlere e, nispetle takdir edilir. Bu şekilde kılınır e, derler. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar e, bulunduğumuz bölgede eğer e, güneşin batmasından sonra hemen doğması gibi bir şey söz konusu ise, yani bazı vakitler bu sözünü ettiğimiz, tarifini yaptığımız vakitler tahakkuk etmiyorsa namazı bırakmak ya da kazaya bırakmak yerine namazı takdir etmeli, vakti takdir etmeli. O saatler içerisinde bu namazı kılmaya çalışmalıdır. Nitekim İmam Şafii'nin fetvasına delil olarak zikrettiği bir Deccal hadisi bulunmaktadır. Bu Deccal hadisinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Deccal'ın kırk gün kadar yeryüzünde kalacağını, bu günlerin e, günlerden bir günün, belki de ilk günün bir sene kadar, ikincisinin bir ay kadar, diğerinin de bir cuma gibi olduğunu, diğer günlerin de sair günlerimiz gibi olduğunu söyleyince e, sahabe-i kiramdan bazıları ya Resulallah bin günümüze bedel o bir günde, bin günümüze bedel o bir günde, yani e, özür diliyorum, bir senemize bedel olan o bir günde bir günlük namaz mı kılacağız diye sormaları üzerine hayır e, diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, namazın vakitlerini takdir ederek kılın buyuruyor. Evet, e, fetvaya uygun olan da budur sevgili arkadaşlar. El cem'u beyne fardayni fi vaktin. Bir namaz vaktinde iki vakit namazını, farz olan iki vakit namazını cem etme meselesine gelince. Evet, ve la yucma'u beyne fardayhi. Beyne fardayni, iki farz olan namaz birleştirilmez. Fi vaktin, bir vakitte, bir uzrin, bir özür, şer'i bir özür olmadıkça. Nedir o özür? İlla fi arafete lil hacci. Arafat'ta mesela e, hac için gidildiğinde Arafat'ta e, ne yapılabilir? Öğlen ve ikindi namazları cem edilebilir. Evet, burada da şart nedir sevgili arkadaşlar? Bi şartıl imamil a'zami vel ihram. Hac için E, ihramlı olmak, aynı zamanda hac emirinin namazı kıldırması şartıyla. Yani imamların namazları kıldırması şartıyla. Bu olmadığında senenin herhangi bir gününde sevgili arkadaşlar Arafat'ta bulunduğunuz için namazı cem edemezsiniz. Hac senesinde Arefe günü Arafat'ta e, bu namazları, yani öğlen ve ikindi namazlarını cem edebilirsiniz. Bununla ilgili mezhepler arasında bir ihtilaf bulunmamaktadır. Hanefilerde, e, Hanefi imamlarımız da bunu kabul ederler. Feyecma'u beyne zuhri, Arafat'ta hangi namazlar cem edilir? Beyne zuhri vel asri. Öğlen namazıyla ikindi namazı cem edilir. Nasıl cem edilir sevgili arkadaşlar? Cem'i biliyorsunuz. Cem'i takdim ve cem'i tehir olmak üzere iki gruba ayırıyoruz. Buradaki öğlen namazında ikindi namazının kılınması, yani ikindi namazının öne alınmasına biz cem'i takdim diyoruz. Dolayısıyla Arafat'ta öğlen ve ikindi namazı, namazları öğlen namazı vaktinde ve cem'i takdim olarak kılınır. Bir ezan iki kametle sevgili arkadaşlar. Evet. Ve yecma'u e, feyecma'u ve kişi ne yapar? Namazı cem edebilir. Beynel mağribi vel işâi, akşamla yatsı namazını cem edebilir. Bir müzdelifete, Müzdelife vakfesi yapmak üzere bulunduğunda, haçta Müzdelife vakfesi yapmak üzere Müzdelife'de bulunduğunda yatsı namazının vaktinde bu defa yolda geçirdiği, kılmadığı e, akşam namazını cem edebilir. Bu cem nedir sevgili arkadaşlar? Cem-i tahirdir. Yani ne yapmış oluyorsunuz? Akşam namazını yolda kılmıyorsunuz. Onun yerine Müzdelife'de orada cemaatle kılıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Velem tecuzil mağribu fi tariqi Müzdelifete. Arafat'tan Müzdelife'ye doğru giderken yolda durup akşam namazının kılınması caiz değildir. Peygamberimiz böyle yapmadığı için biz de böyle yapmamalıyız sevgili arkadaşlar. Evet. El müstehabbu min evkatis salati. Ee, namazın kılınmasının müstehap olduğu vakitler nelerdir? Ve yüstehabbu el isfaru bil fecri lirrical. Evet, erkekler için sevgili arkadaşlar sabah namazının isfar, yani aydınlık vakitte kılınması müstehaptır. Peki bayanlar için taglis vaktinde, yani e, fecri sadığın doğmasından itibaren alacakaranlıkta kadınların bu namazı kılmaları müstehapken erkeklerin biraz daha geciktirmeleri, aydınlık bir zamana tehir etmeleri müstehaptır. Bu aynı zamanda camide cemaatle namazlarını kılan cemaatin toplanması için de bir fırsattır sevgili arkadaşlar. Kadınların karanlık vakitte, alaca vakitte, alacakaranlıkken kılmaları ise tesettüre daha uygundur diye e, gerekçelendirilmektedir. Vel ibradu biz zuhri fi sayfi.
Yaz aylarında öğlen namazı namazını ne yapmak? Biraz daha tehir etmek. Neden? Çünkü güneş tam tepe noktasındayken ya da namaz vakti yeni girmişken e, havalar çok sıcak olacaktır. Güneş ışınları dikey vurduğu için. Dolayısıyla birazcık daha havanın soğuması anına kadar yaz aylarında namazın tehir edilmesi müstehaptır. Ve ta'ciluhu fi'ş-şitâi, kış aylarında da erken kılınması müstehaptır. Neden? Çünkü geciktirmek için e, bir sebep yok. İlla fi yevmi gaymin feyuahharu fihi. Ancak eğer hava bulutluysa bu durumda da kışında olsa namaz tehir edilir. Ancak sevgili arkadaşlar bu yani takvime yahut da saatlere göre değil de güneşe göre e, hesaplayarak namaz vakitlerinin tespit edildiği yerlerde ve zamanlara ait bu görüş. Yani günümüz itibariyle e, kışın e, öğlen namazını geciktirmenin bir anlamı yok. Neden? Çünkü namazın vaktinin girdiğini biz güneşe bakarak değil, takvime bakarak tespit ediyoruz. Ve tehirul asri, e, ikindi namazının tehir edilmesi de e, müstehaptır. Fakat mâ lem tetegayyeriş şemsu, güneş değişmeyecek. Güneş değişmediği süreye kadar. Güneşin de, değişmesi ne demektir? E, mekruh vaktin girmesi demektir. Mekruh vakit ne demektir? Yani güneşe başınızı kaldırıp baktığınızda gözünüzü kamaştırmayacak derecede e, aydınlığının solmaya başlamış olmasıdır. Evet. Ve ta'ciluhu fi yevmil gaymi, yine güneş hesabına göre güneşe çıplak gözle bakılarak e, vaktin tespit edildiği yerlerde ya da böyle yapan kişiler için sevgili arkadaşlar namazın erkence kılınması müstahaptır ikindi namazının. Ve ta'cilul mağribi illa fi yevmi gaymin, akşam namazının erkence kılınması müstahaptır. Ancak e, yani güneşe bakılarak vaktin tespit edildiği yerlerde namazın birazcık daha geciktirilmesi müstahaptır. Ve te'khirul işâi ila sulusil leyli, e, yatsı namazının gecenin üçte birine kadar tehir edilmesi e, müstahaptır. Ve ta'ciluhu fil gaymi, e, fakat eğer hava bulutluysa erken kılınması müstahaptır. Ve te'khirul vitri ila ahiril leyli limen yesiku bil intibah, uyanabileceğine güvenen kimselerin yine gecenin üçte birine vitri tehir etmesi müstehaptır sevgili arkadaşlar. Evet, özetleyecek olursak yani takvim hesabına göre namazları e, kıldığımıza göre sabahleyin aydınlık vakitte kılınması, öğlen namazlarının birazcık daha yaz aylarında serinle bırakılması, kış aylarında erkence kılınması, ikindi namazının erkence kılınması, e, geciktirilmesi, ikindi namazlarının geciktirilmesi, akşam namazlarının hemen ezanla birlikte kılınması, yatsı namazlarının ve vitir namazlarının gecenin üçte birine, son üçte birine tehir edilmesi müstahaptır sevgili arkadaşlar. Dersimiz burada bitti. Hepinize hayırlı günler diliyorum.